Lan ne oynasam ki acaba ya? İşte böyle güzel oyun yok. Aslında
Öldüm.
Bir şey diyeyim mi, vazgeçtim.
He comes to eight
O da böyle şapka takıyor.
Oğlum on beş numarayı kim öldürdü?
Anlaşabiliriz.
Aa! Çileklem! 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 Bak bizim bir base'imiz olsun. Burada müzik kutusu var ya, orası bizim base'imiz. Oğlum gel base'e girelim.
Ya mal.
Hızına ne oldu?
Eee aşağıdaki işte öldüm.
on beş numara ölmüş! Aa! Bir de bir de bana... Oha!
İmanlı imanlı.
Son anda! Son anda! Bak kızlı takıma katılmak ister misiniz? on beş numarayla ben varım o takımda.
He?
Katıldı bak, katıldı, kabul etti.
Atayım anlıyor aşağıya.
Bak bunlar hepsi aptal aslında bak. Zekiyiz, bunlar aptalın teki ya. Öyle bunlar embesil ya yemin. Bak bunlar aptal, ne adamın aptal.
Bağır bağır ya, herkes duysun.
Aptal! Yukarı gel, yukarı gel, yukarı gel, yukarı gel! Ya merdivene çıkamıyor, senin elini kolunu sikeyim ben.
Benim benim de. Nerede?
on beş numara. Adam mısınız lan on beş numara bulasınız?
Aşağısı orada.
Bastı mı?
Fena. Aşağısı kudurdu. Bak kudurdu aşağısı.
Abi mavi.
Yeşil böyle, yeşil Kürdistan'da. Şimdi bir kişi var arkadaşlar.
Yok, mavide bir kişi var. Mavide bir kişi var.
Mavide bir kişi var lan. Ben alamıyorum.
Ne oldu lan? He? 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 Çıkamadım.
Korkma korkma, tamam mı bak. Ben senin arkadaşınım bak, korkma.
Buradalar buradalar hepsi burada.
Adam ben ne yapacağım bilmiyorum.
on beş burada, on beş altında, on iki de burada.
Gel gel ananayı nefretim, gel gel. Avkek hatırladın mı beni Avkek? Uyamadım ana.
Sol sol sağ. Sol sol sağ.
Çok biliyor. Sol sol sağ gitsene ibne madem biliyorum. Ben adam mı oldum lan? Adam mı oldum beni itten? Adam mı oldum? Adam mı oldum böyle atarlar beni? Böyle atarlar.
Kırmızıyı öldürün, kırmızıyı öldürün,
Türk yengi lan, kırmızı Türk yengi lan, siz Türk düşmanı mısınız?
Kırmızıyı...
Yeşile oynamayın, pembeye oynayın. Yeşil olmaz. Hayır! Batma, batma, seninle ne sorunum yok. Ama ya ya yedi mi de ağzına sıçtım senin, bekle. Bekle bekle. Gerizekalı! Oraya kaçıyorum! Ne oldu lan? Yayı!
Vurma kanka.
Hay hay.
Hadi görüşürüz.
Ananı suya hepinize geleceğim lan suya suya. Suya suya.
Haydi. Hodri meydan.
Sus. Sen elime silah geldi benim ağzına.
Bu ne oğlum?
Hile lan bu, banlayın.
E çıktı.
Ne oluyor?
Çıktı. Hile miydi o?
Evet. Ben de diyorum niye kazanıyor?
Öleceğim.
Öldün.
Kapının önünden gelin lan.
Oha. Hayır.
Lan ağacın olduğu yere gelin lan. Lan oradan ağacın olduğu yere gelin lan.
Gözlüklü orospu çocuğu atlayacak. Atla lan.
Lokum Bey sen atla.
Çok kaşınıyorum. Bak geçen dört kişiyim dedik.
I am Sigma Boy. Siktir lan Emir. Emir.
on beş burada, on beş altında, on iki de burada.
Geldi Hayır. Üç tane sağ olmuyor kodsal olarak. Gizli kal vurmasın.
Düz oğlum.
İnşallah sağda bak. Lan.
Oğlum ben yayıncıyım, beni vurma bak. Yayıncıyım yayıncıyım vurma, yayıncıyım vurma. Yayıncıyım vurma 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 vurma. Vurma kanka, yayıncıyım amına kodumun eşeği ne yapıyor?
Barbanın şimdi amına koydum beyler.
Sana koyulan tecrübelerle yapma.
barBan ağla lan barBan.
Atlasa tutar bu arada.
Silahlar racon kesmeye benzemiyormuş.
Enes'im benim.
Hadi
sen busun çocuk. Sol. Bu defa net sol. Sol sol.
Kaya Fatma Mahallesi.
Kırmızılar, yeşiller dolduruyor. Lan kırmızı yok. Kırmızılar gitti.
<laughs> Kırmızılar gitti böyle. Bunun avantajını kullanın. Lan hayır, yeşil gidiyor.
Enes'im şu arkadaşı atalım.
Evet. Kimse kimse gitmesin.
Yarram yarram siktim seni.
<laughs> Bana ver, bana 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 ver.
Bağırma.
Gel buraya amına vururum sonra nasıl versin, gel gel kaçma gel. Uçuşacağım bak, abinizi izleyin.
Aynen.
Yapamayacaksın. Yapamayacaksın. Sen çünkü yapamayacaksın. Sen bir kere Trabzonlusun. Trabzonlular. Ya.
Abiye bak abiye.
Bana mermi geldi sana.
Kapat şunu amına koyayım.
Ya kapatın Allah rızası için ya. Dört numara ben öldüm. Öldür onları.
Bak bana oynarsın. Gel takım.
Tamam gel gel.
Atayım seni.
Kardeş.
Atacak. Atacak.
Atmaz atmaz merak etme.
Allah belasını versin böyle oyunu.